Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars'ta yeni gelen dükkana ücretsiz olarak e, efsane star hediyesi, büyük kupa kutusu ve saf altın dog alacağız. Şimdi hemen ilk önce saf dog e, işte saf altın dog'dan başlayalım. Şimdi sezon kupası açacağım. Büyük kupa. Bunu hiç açmadım. İlk kez açacağım. sekiz yazdı. sekiz değil mi ki? Ne çıkıyor? Aha, bir şey yanıyor. Sam. Güzel. Katil falan çok güzel bir kostüm Sam'in. Kaç da verdi. Şimdi efsane star hediyesi geldi. Şimdi basıyorum. Bu benim ana hesabım. Lütfen ya güzel bir hiper şarj ya da karakter ver. Kost Kenji! Kenji be! İşte bu. Çok güzel oldu vallahi. Çok güzel. Şimdi hemen farklı bir tane hesaba geçeceğim. Kuzenimin hesabı. Abi çok iyi be. Şansa bak. Kenji çıktı. Çok güzel. Hemen şurada da mücevherleri falan alalım. Yanında bunlar da var. Burada kupa kutusu yok. Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen buradan saf altın dogu alalım. Aldıktan sonra efsane serisine geliyoruz. Ve üç, beş, dört, iki, bir bastım. Draco mu çıktı? Draco çıktı. Ne oluyor? Lan her iki hesaptan da arda arda efsane verdi lan. Ne oluyor? Çok iyi oldu. Şimdi başka bir tane hesabıma geçiyorum. Geldim buraya. Burada bakalım neler var. Burada dog yok. Bir, bir dog yok. Çünkü dog'un kendisi yok karakter olarak. Basıyorum, o zaman dog geliyor. Bastım. Hiper şarj Miko. Yani Miko'nun hiper şarjı bence bir işe yaramıyor o kadar. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Şimdi bu benim böyle yan hesabım gibi bir şey. Buna geldim. Burada büyük şey kutusu var. Kupa kutusu işte ya. Bastım kupa kutusuna. Bakalım kaç yazacak. dokuz yazdı. Direkt tık yanıyor. Tamam, mağara adam Frank. Yani taş dev Frank. Bir tane daha kostüm güzel. Bak bu kostüm güzel. Daha bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Emoji. Güzel çıktı kutu kutusundan. Şu efsaneviden de bir tane efsanevi karakter gelirse on numara beş yıldız. Basıyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Let's go. Max şey Helios mu? Hermes. Güzel kostümler çıkıyor bu arada arkadaşlar. Hemen hesap değiştirelim. Arkadaşımın hesabı. Bakalım bu hesaptan neler çıkacak. Belki açmış da olabilir, bilmiyorum. Tamam, açmamış. Hemen ödülleri alalım. iki bin altın. Bu arada iki bin altın güzel.
iki bin altın güçlendirmek için güzel. Şimdi geldim. Hemen efsane stratejisine basıyorum. Çok hızlı konuşuyorum. O yüzden hiçbir şey anlaşılmıyor. O yüzden üç. Şaka. Sakiniz. Bekliyorum. Bir daha göz kırptığında basacağım. Yani işe yarar Cordelius'un hiper şarj. Hemen hesap değiştirelim. Şöyle başka hesabımıza geçelim. Bu hesapta açılmış olabilir. Bakalım açılmamış. O zaman efsane stratejisine basıyorum. Hazırsak. Bu arada burada Lily kostüm var. Yani bastım. Basıyorum, hazır mısınız? Şu beyaz sol gözünün üstünde beyaz noktaya basıyorum. Rico hiper şarj. İşe yarar mı? İşe yarar. Rico'nun hiper şarjı iyi. Ama bize karakter lazım. Son üç hesap arkadaşlar. Bakalım bu hesaplardan önceden açılmış mı? Çünkü arkadaşım da oynuyor. Bu hesaptan hiçbir şey açılmamış. Alıyorum hemen ödülleri. Şöyle yanlış tuşa bastık. O zaman şuradan efsanevi serisinden güzel bir karakter gelir mi? Bastım. Crow. Crow be. İlk efsanevi bu hesabı. Crow. Crow çıktı. Çok iyi. Hemen hesap değiştirelim. Allahu Ekber. Şöyle bir tane Phoenix City hesabımız var. Ona geçelim. Bu hesaptan açılmış mı? Açılmış. Şu bu hesaptan da açıldı büyük ihtimal. Aa, bu hesaptan açılmamış. Güzel, bu hesaptan da açalım. Altınlarımızı aldık. Sezon kupası da var. Onu da açarız. Şu saf altın dok aldık. Sezon kupasına geldik arkadaşlar. Basıyorum. üç, iki, bir. Kaç yazacak? sekiz. Garanti bir şey geliyor herhalde. Geliyor. Bastım. Mortis kostümü. Bir tane daha Bull kostümü. Şimdi emojileri verecek. Güzel. Şimdi son efsane bir sandığımız. Sonra da videomuzu bitireceğiz. Basıyorum. üç, iki, bir. Sonra üç, beş, dört, iki, üç, bir. Ve tavşan peni o kadar da iyi değil. Hmm, ne yapsam? Bence bir kendi hesabımdan, ana hesabımdan bir gameplay atayım sizlere. Şöyle gelelim. Kim alsak? Kenji çıktı. Kenji'yi güçlendirip oynayalım mı? Oynayalım.
Kenji'yi dokuz yaptık. Botlara karşı oynayacağız biliyorum. Ama Kenji'yi oynamak istiyorum. Hemen başladım. Bu arada biraz daha kredi alırsak Kaze Kaze de açılıyor. Yok Kaze Kaze diye direkt Kaze. Ultra efsanevi onu alacağız. İşte kredi çıkarsa alacağım. Şimdi bir iki üç tane maç yapalım gameplay. Sonra videomuzu bitirelim. Vurdukça, vurdukça canı yükseldiği için Kenji'nin gerçekten çok yararlı oluyor. Zaten botlara karşı oynuyoruz. Kazanmamız normal. Bunlar niye toplu gelmiyor ya? Gel buraya. Vursan olacak abi. Allah'ını seversen nereye çekiyorsun beni? Nereye? Şöyle yapsam. Tık tık. Güzel. Belki şu star hediyelerinden de iyi bir şeyler çıkabilir. Bu ne lan? Ender. Hemen şuradan altımızı da alalım. Güçlendirebiliyor muyum? Güç bana yetmiyor. Şöyle bir maç daha girelim. Sonra da videomuzu bitirelim. O kadar uzun olmasını istiyorum. Çünkü cihazım maalesef artık depolama olarak yeri yok. Hem güncelleme istiyor. Güncelleme bayağı fazla gigabyte. P U B G de öyle. Öyle derken depolama doluyor. Hemen şöyle golümüzü atalım. Şöyle gidelim. Tık tık tık. Ver pası. Bak işte bunlar bencilliğin teki. Atsana ne olacak? Vuramadım da. Al işte. Şimdi bu Tomar yedi yüz elli üçün yani ne diyeyim ben bu adama? Ne diyeyim yani? Kaltak mı diyeyim, ne diyeyim? Açık açık küfür de edemiyoruz. YouTube'dan dolayı. Ultiyi basamadık. Yani otizm ya.
Gel buraya. Kedi sen ne yapıyorsun Allah'ını seversen. Bütün herkesin kafasını yiyecek. Hop arkadaşım yazdı. O yüzden hemen şöyle bildirimleri kapatalım. Çok önemli bir şey yazacak büyük ihtimal o kadar. Aa, düşündüğüm yoksa. Neyse videoyu bitireceğim de yani pas verin be. Oyna. Tık tık. Nasıl ölmedi o? Nasıl ölmedi? Neyse atalım bitsin ya. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Demeden önce bir tane star hediyesi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.